Arkadaşlar part 2 kamera kapandı.
Evet. Part 2'yi çekiyoruz şu anda. Gel. Hadi gel gel, hatırlıyorum nerede olduğunu.
Bak videoların 8 dakikadan uzun olması gerek. Yine Ömer'in kanalını açıklamaya koyacağım. Hatta atabilirsek senin kanalına da atalım.
Tamam. Yok, benim kanalıma atmıyorum. Ben böyle şeyler çek. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ana. Ya bunlar 2 saatte atmıyor. Kolay bu.
Aa!
Zıpla, eğil, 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 zıpla.
Unuttum.
Bizim şimdi 3-5 tane canımız yok. Neden?
3, 10'da 5 tane verdi sadece. Ömer, Ömer, Ömer.
Ne oldu?
Ben vuramıyorum ki. Yakına gelmem gerekiyor.
Boş ver.
Kamera kapanırsa part 3 gelecek.
Evet.
Ama kendi kendine kapanırsa. Çünkü bazen sıkıntı oluyor.
O yüzden bize kızmayın yani.
Bir de sesim çok ince çıkıyor. Aa Ömer, Ömer.
Ya kurtardım.
Aa kurtardım.
Kolay burası zaten.
Aa ya burada göndermiyordu.
Ya dur bak, ben şuna şey atacağım. Özel güç.
Süper mega bombastik çiki çiki cimcaz.
Heh, bak şimdi atmaya başladı. Ya bunları çok yavaş atıyor bu. Çok kolay.
Aa!
Ya çok kolay dedik, öldük.
Bir de bu PlayStation 5.
Evet.
5 ve 4'lerde var sadece galiba Cuphead. Öyle mi?
Senin YouTube kanalın var mı?
Evet. Bunu
Video atıyor musun?
Hayır.
Ya dur, bu sayılmaz. Bu yumrukları çarptı. Boks yumrukları çarptı. Keseriz ya, kolay. Bak. Ya saymam ki ben bunu.
<laughs> Yeter. Bak videodayız, unutma.
Bir şey oluyor. Yumrukları çarpıyor.
Videodayız, unutma.
Ya zor modu daha zormuş. Ay kolay modu daha zormuş.
Aynen ya, zor modunda yenmiştik bunları.
Burada yendik, hiç canım gitmiyordu benim. Senin canın bir kalıyor zaten hep.
Ha, bir canın gitmiş. Evet, süpermiş.
Sen eskiden ateş böceklerinden korkuyordun.
Dün.
Evet. Ya arkadaşlar bak, bunlar geldi dün buraya, tamam mı? Biz nerede oturuyorsak misafirliğe geldi. Sonra bir gün gitti. Sonra ondan sonraki gün geri geldi.
Aa, tamam, anladık anladık. 2 saat hikaye mi anlatacağım? Ya keşke ultiyi kullanma. Aa, Ömer Ömer. Evet arkadaşlar, ben öldüm. Şimdi Ömer devam ediyor.
Maviliyim. Ya siz de bir ölün ya.
Ben buna...
Bunların sınırsız canı var.
O süper mega bombastik çiki çiki cincastik.
Ya. Yes.
Yes. Knockout. Bunlar bir... Ağlayın bebeler.
Arkadaşlar part 3 çekeceğiz. Şimdi kapatıyoruz.
Dur. Evet, hepinize görüşürüz. Umarım güzel bir kapanma olmuştur. Güzel bir video olmuştur. Yeter artık, yeter. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar.